Şimdi yüzeyimiz var, sınırımız var. O zaman ben buraya bir finish işlem yapabilirim. Toolpath, takım yolu, yüzeyleri finish işleme, kontür takım yolu. Yapacağımız takım yolu şu anda bu. Toolpath, yüzeyleri finish işleme, kontür, takım yolu. Girelim buna. Onaylayalım. N C name'i de onaylayalım. Şimdi bizden ne istiyor? Program bizden yüzey istiyor. Yüzeylerimizi seçelim. Yüzey seçim bitti. Bittiğine göre End Selection'a basıyorum. Şimdi üç tane yüzeyim var. Doğru. Eğer bunları açacaksanız da o zaman Surface parametrelerinden geri kaçmayı da incremental yapabiliriz. Biz şimdilik bunu açmayalım. Bu kapalı dursun. Onaylayalım ve zigzag işleme yöntemiyle bunu işleyelim. Şimdi bu işlemi simülasyon yapalım. Simülasyon, play butonuna basıyorum. Ve bakın bunu simülasyon ettiğimde bu şekilde işlem yaptığımı görebilirim. Şimdi katı ile beraber görmek için level bölümüne sol basalım. Sol klik basalım level'a. Şuradaki ikinin yanındaki çarpı var ya, şuraya bir defa tıklayalım. Bakın katım geldi. Bakın katım gitti. Katım geldi. Onaylayalım. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi tekrar katı simülasyon yapacak olursam, bakın gördüğünüz gibi şuraları uzatmış olduğum için katıma herhangi bir şekilde zarar vermeden bu işlemi halletmiş oldum.